Futbol en ilgi duyulan sporlardan biri. Üzerinde bilimsel çalışmalar yapılıyor. Topun fiziksel etkileşimleri inceleniyor. Kütle çekim, merkez kaç, santrifüj etkisi ve hız. Tüm bu fiziksel faktörlerin ötesinde rastgele bir vuruş değil, topun kavisli gitmesini sağlayacak bir vuruş söz konusu. Aristotales'ten beri varlığı sorgulamanın mantığı aynıdır. Varoluşun mantığı değişmez. O, her varoluşta dört sebep arar. Maddi sebep, formel sebep, etken, fail sebep ve amaçsal sebep. Maddi sebep. Bir örnek üzerinden gidelim. Bu bir futbol topu. Plastik parçacıklardan oluşmuş. Üzerinde ince dikişler var ve üzeri farklı renklerde boyanmış. Öncelikle bu maddelerin yokluktan ortaya çıkması gerekiyor. Maddi sebep bu. Saydığım malzemeler belli kurallara göre dizayn edilmiş. Altıgen ve beşgen eşit parçalar, belli miktarda hava basıncı, patlamayacak kadar. Etken sebep, fail. Bu bir tasarım, ustalık gerekiyor. Akıl, bilgi ve güç sahibi bir tasarımcı gerekiyor veya bir fabrika. Ve amaçsal sebep, her nesneye bir varlık sebebi gerekir. Yoksa niçin var olsun? Bu topun varlık amacı onunla futbol oynamak. Futbol diye bir spor olmasa bu topun imalatına gerek kalmaz. Her varlık için bu dört sebep gereklidir. Topun hareketsiz durağan hali için bile bunlar şart. İşin içine hareket girdiğinde her şey değişiyor ve zorlaşıyor. Şöyle bir vuruşu görseniz ama futbolcuyu görmeseniz bile sıradan futbolcu demezsiniz. En hızlı atılmış golün hızı saatte 210 kilometre. Top bir saniyenin altında bir sürede 25-30 metreyi aşıp kaleye ulaşıyor. Dünya bu topun şeklinde. Bize ve tüm canlılara ev sahipliği yapıyor. Dünya saatte 1670 kilometre hızla kendi çevresinde, saatte 107.000 kilometre hızla Güneş'in çevresinde ve Güneş sistemi olarak da Samanyolu galaksisi içinde 828.000 kilometre hızla hareket ediyor. Bir saniyelik bir gidiş veya atış değil, bilebildiğimiz yüzyıllardır devam eden, bozulmayan bir düzen. Dünyanın konumunu Aristoteles'in amaçsal ilkesine göre inceleyelim. Bizim dünyamızın zeminine benzer zemin taşıyan 3 gezegen daha var. Merkür, Venüs ve Mars. Dünya ile birlikte 4 karasal gezegen var. Her gezegenin dönüş hızı, dönüş açısı ve eğimi farklı.
Dünyanın yeri ve konumu çok önemli. Şimdi komşu gezegenleri inceleyelim. Örneğin Dünya Merkür'ün yerinde olsaydı hayat ve yaşam nasıl olurdu? Biz oraya taşınsak nasıl bir hayat sürebilirdik? İlk gezegenimiz Merkür. Güneş'e en yakın gezegen. Kendi çevresinde bir dönüşü 59 gün sürüyor. Kendi çevresinde çok yavaş dönüyor. Bir günün 24 saat sürmesi çok ölçülü bir zaman dilimi. Merkür'ün güneşe bakan tarafında sıcaklık 437 derece. Kurşunu eritecek bir sıcaklık. Buraya taşınsak bir saniye içinde buharlaşırız. Peki diğer yanı, güneşe bakmayan yan, eksi 173 derece. Gece ve gündüz arasında 600 derece fark var. Venüs'ün büyüklüğü dünyaya yakın. Burası da çok sıcak. 490 derece. Çinko veya kurşun madenleri bu sıcaklıkta erir. Atmosfer basıncı dünyanın 92 katı. Burada da yaşayamayız. Havada yoğun karbondioksit ve sülfürik asit yağmurları dolaşıyor. Ömrümüz maksimum bir saniye. Dünyanın dönüş yönünün tersine dönüyor. En yavaş dönen gezegen. Kendi çevresinde bir dönüşünü 243 günde tamamlıyor. Yani 121 gün karanlık, gece, 121 gün aydınlık, gündüz. Merkür, Venüs, Dünya'ya atlıyoruz. Şimdi Mars. Bir sonraki konum Mars. Güneşin çevresine yaydığı zararlı ultraviyole ışınlar var. Dünya atmosferinde bunu önleyici bir tabakamız var. Mars'ta o tabaka yok. Zehirli gazlarla dolu. O yüzden vücuttaki sıvılar hızla buharlaşıyor. Sıcaklık eksi 133 dereceye kadar düşebiliyor. Dikkat ederseniz Mars ve Dünya'nın dönüş hızı birbirine çok yakın. Gece gündüz uzunluğu Dünya gibi, eğimi de Dünya'ya yakın. Yani Dünya gibi bir atmosfere sahip olsaydı mevsimler oluşabilirdi. NASA'ya göre hayat şartlarının en az kötü olduğu gezegen Mars. O yüzden 1,5 dakika kadar yaşayabiliyoruz. Bir Mars yılı bizim günümüzde 687 gün. Her mevsim iki katı kadar sürerdi. Kış 6 ay sürerdi. Mars'ı geçtikten sonra kara gezegenleri bitmiş oluyor. 4 tane gaz gezegeni var. Bunlar gaz topağı şeklinde. Dünyaya benzer bir zeminleri yok. En büyük gezegene geldik. Jüpiter. Hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz gezegeni. Saatte 423 kilometre esen fırtınalar var. Sıcaklık eksi 150 derece civarı. Ayak basılacak bir yer yok. Yüzeye inemeyiz. Oraya vardığımız anda Jüpiter'in merkezine doğru çekiliriz. En fazla bir saniye hayatta kalabiliriz. Jüpiter kendi ekseninde en hızlı dönen gezegen. Burada hayat olsaydı 5 saat gündüz, 5 saat gece olurdu. Dünya şöyle dönerdi o zaman.
Ama Jüpiter'in dünyaya bakan çok önemli bir görevi var.
The job is that Jupiter's mass is so high that it absorbs to itself. Its gravitational attraction essentially sweeps up and cleans up the debris in the inner solar system. For example, I was much younger, maybe 20 years ago, there was a comet that was viewable in the sky, the Shoemaker-Levy comet, and everybody was excited. It was in the news, and people would get out their telescopes and watch this comet.
That these impacts had been observed.
Impacts were very important in the formation of everything.
We could observe an impact on another planet.
Scientists still don't know what they're going to see.
The whole world community, scientific community, was preparing to observe these events.
Well, eventually, what happened to this comet? It crashed into Jupiter.
<laughs> Literally dancing around, and we saw that, yes, we did it.
We were all like kids in a candy <laughs> store, I guess.
A lot of the energy we
And that's what Jupiter does. We're thankful to Jupiter because things crash into it. Asteroids and near-Earth objects that could potentially, and sometimes do, collide with the Earth. The fact that they don't do that much more often is because of a massive gas giant, which Jupiter is, at a 5 astronomical unit orbit with very small eccentricity. And what I mean by eccentricity is that the orbit of Jupiter is almost a perfect circle. If Jupiter had high eccentricity orbit, it would be an elliptical orbit. What does that mean? That means that here is the orbit of the Earth. Now, orbit of Jupiter, if it comes in and out, or can, over a very long period of time, over millions of years, it can collide with the Earth and send us out of the solar system. This never happens because Jupiter's orbit is so well behaved. So high mass gas giant at a large, low eccentricity orbit is what we have with Jupiter, which is perfectly made for our convenience.
Satürn'de buz ve kaya parçacıkları uçuşuyor. Yüzeyinde saatte 1770 km hızla esen fırtına ve hortumlar var. Sesten çok daha hızlı. Sıcaklık -143 derece. Bu gezegende en fazla bir saniye hayatta kalabiliriz. Güneşin etrafında dönüşünü 29 yılda tamamlıyor. Buraya taşınırsak 15 yıl kış, 15 yıl yaz yaşardık. Gece ve gündüz 5'er saatten az fazla. Dünya burada da çok hızlı dönerdi. Uranüs, atmosferi metan gazından oluşan mavi bulutlarla kaplı. En soğuk gezegen. Sıcaklık -224 derece civarı. Uranüs'te ancak 1 nanosaniye falan hayatta kalabiliriz. Gezegene daha yaklaşmadan yüksek basınç sebebiyle yok oluruz. Yok olmasak bile direkt çekirdeğe doğru çekiliriz. Uranüs'ün dönüşü tüm gezegenlerden farklı. Bize göre baş aşağı, kuzeyden güneye doğru.
Güneşin etrafında bir turu 84 yıl sürüyor. Yani 42 yıl kış, 42 yıl yaz olurdu. Neptün. Neptün metan gazından dolayı mavi görünür. Donmuş metan bulutları sesten hızlı şekilde 2100 km hızla fırtınalar oluşturuyor. Sıcaklık eksi 218 derece. Neptün'e de yaklaşmadan bir saniye içinde yok oluruz. Neptün, Güneş'in çevresinde bir kere dönüşünü 165 yılda tamamlıyor. Buraya taşınsak 82 yıl kış, 82 yıl yaz yaşarız. Kendi etrafında hızlı döndüğü için 8 saat gündüz, 8 saat gece olurdu. Güneş sistemindeki tüm gezegenleri gezdik. Yaşayabileceğimiz, hayatın var olabileceği tek konum burası. Güneş sisteminin çekim güçleriyle çalışmasını basitçe şöyle gösterebiliriz. Yoktan bir şey var olması. Bu topaçları evrenimin dışından ithal edeyim. Fail sebep olarak hareket ettireyim. Şu an hangi kuvvetler bu topaçları etkiliyor? Benim başlangıç hareketim 1, yer çekimi 2, merkez kaç 3 ve diğer fizik yasaları var. İstersen bu topaçları uzaya taşıyayım. Fizik yasaları bir fail olmadan sistem oluşturamaz. Bu topaçlar milyarlarca yıl boş uzayda yerçekimsiz ortamda dönse, uzaya hükmeden bir güç söz konusu olmadıkça bir topaçlar sistemi oluşmaz. Bu maket bir sanat eseri. Bunlara Orrery adı veriliyor. Derek Staines ve oğlu Timothy'nin eseri. İkisi de mühendis. Aylarca süren el işçiliğiyle imal ediyorlar. Dünya çapında şöhretleri var. Genesis Orrery haklı olarak oldukça pahalı. 7000 euro civarı. Bu emeğin hakkı. Saygıyı hak ediyor. Tam bir sanat eseri. Bu ise holografik güneş sistemi. Sanal. Timothy ve babası bunun gerçeğini yapabilir mi? Gerçek güneş sisteminin küçük bir maketini. Gezegenler böyle havada dönsün. Metal bağlantılar ve çarklar olmasın. Fizik yasalarıyla, çekim güçleriyle bir denge oluştursunlar. Şu dengenin çoklusunu düşünün. NASA Mars'ta robotlarla incelemeler yapabiliyor. Güneş sisteminin en uzak noktalarına uzay aracı gönderebiliyor. Ama böyle bir maket mümkün değil. Her şey çekim kuvvetleriyle sağlanıyor. Dönüşleri sağlayan rulmanlar yok. Metal direkler, bağlantılar yok. Bağlantı aksamı yok. Derek Staines ve oğlu Timothy'nin eserinden övgüyle söz ediyoruz. Sanata duyarlı bir insansak aynı tavrı Güneş sistemimizin kudretli sanatkarı önünde de sergilememiz gerekmez mi?